Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven Roleplay çekiyoruz. Başlangıç şimdilik biz başlayacağımız yerde yapıyoruz. O zaman iyi seyirler. Arkadaşlar derin hasta, o yüzden ses biraz kötü çıkarsa yani kusura bakmayın. Burada arkadan sesler geliyorsa şimdiden özür dilerim. O zaman videomuza geçelim. Evet çocuklar. Bugünkü konumuz bakalım bir durun. Unuttum, şu kağıda yazmış. Evet çocuklar, bugünkü konumuz seyyar satıcıları. Şimdi çocuklar, seyyar satıcılar yani kötü meslekçiler.
O ne ya öğretmenim?
Mesela bazı kötü dondurmacılar olur ya.
Oo, ben onlardan görmüştüm.
Evet çocuklar, o yüzden yani onlardan dondurma.
Ha yok, ben dondurmacı değil, ben takocu görmüştüm.
Evet. Anne senin tokacıydı değil mi?
Yok öğretmenim, benim annem şeydi, sosislici.
Hı. Sosis. Tamam. Evet çocuklar, böyle yer var yani.
<clears throat>
Gelenlere güvenmeden almayın. İlk bana sorun istiyorsanız öyle alın yani. Güvenmeden almayın. Tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim. Sevgili öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, teneffüs zamanı, iyi teneffüsler.
Evet çocuklar.
Öğretmenim çaldı.
Evet çıkabilirsiniz ama dediğim gibi sakın bunları almayın.
Çık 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 çık.
Tamam mı çocuklar?
Koş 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 koş.
Evet, geldim. <laughs> Ben kötü dondurmacı Sehra. <laughs> İşte benim kötü dondurmacılığım, bakalım bugün çocuklar bana kınacak mı? <laughs> Dondurmacı geldi çocuklar.
Ay, tane dondurmacı gelmiş. Dondurma.
Dondurmacı geldi.
Kaç lira abla?
5 lira.
5 lira mı? Çok ucuz. Dur hemen paramı çıkartayım. Abla biliyor musun, ben çok zenginim. Onun için sana bir sürü para verip 10 milyon tane alacağım. Al sana parası, al parası.
Bekle dur tatlım, şu kapımızı açayım da hemen. Evet çocuklar, gelin bakalım. Arabayı döndürdüm, ters yapmışım.
Doğru. 1000 tane dondurma istiyorum. 1000 tane.
Evet tatlım, hangi dondurmadan istiyorsun? Hadi bakalım.
İnşallah şu çikolatalıdan istiyorum. Şu büyük kekten istiyorum. Şu milkshake'den istiyorum.
Dur tatlım, bir tane al şimdi. Hasta olabilirsin. Al bakalım tatlım.
Bunlar çok güzel.
Bunu istedin sen?
Ben milkshake'li istiyorum.
Tamam tatlım. Aşağı geç. Buraya çıkmak yasak. Al bakalım. Efendim siz ne istiyorsunuz çocuğum?
Öğretmenim ben de şundan istiyorum, şundan alayım, bundan alayım, ondan alayım.
Gitti çocuğum.
Nom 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 nom. Nom nom, çok güzelmiş.
Hı, gittim.
İyi, çok güzelmiş abla, eline sağlık.
Teşekkürler. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Dırı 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 dım, dırı dırı dım, dırı dım.
Al. Dı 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 dı. Dırı dırı dı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sevgili öğrencilerimiz, teneffüs, ay ders zamanı, iyi dersler.
Ay Ay çocuklara da kazıkladım vallahi ya. Ay çocuklara da kazıkladım vallahi. Çok güzel. Oh, kazıkladım oh oh. Ay çok güzel oldu. Bugün de çok para kazandım. Evet çocuklar.
Oh.
Evet çocuklar. Evet çocuklar. Şimdi seyyar matematik dersindeyiz. Arkadaşlar arkadan gelen ses için özür dilerim. Tatlım ne oldu?
Öğretmenim midem çok bulanıyor.
Ne yedin sen bakayım?
Dondurma yedim.
Ne? Yoksa seyyarcı dondurmalarından mı?
Bilmem öğretmenim, sokaktan bir tane dondurmacı geçiyordu, ondan aldım.
Ya kızım! Ben size dedim bana sormadan almayın diye. Hemen ambulans arıyorum. Çıkı çıkı evet gelebilir miyim hemen? Ay ne oldu? Beni aramışlar okuldan. Kızım ne oldu?
Öğretmenim.
Geleyim hemen sırtıma gel geleyim. Gel bakayım. Olamaz.
Midem çok bulanıyor.
Yoksa sen seyyar şeylerinden mi yedin, dondurmalardan?
Evet.
Ya öğretmeninize sormadan niye yiyorsunuz çocuklar ya?
Ama çok ucuz.
<laughs> Bir çocuk hastaneye kaldırıldı. <laughs> Canım gel bakayım.
Karnım çok ağrıyor.
Hemen seni ameliyata almalıyım. İn bakalım. Şöyle yat. Ve ameliyat biter. Tatlım iyi misin?
İyiyim ama kendimi iyi hissediyorum. Mutluyum ben.
Aferin sana. Bir daha sakın böyle bir şey yeme, tamam mı?
Tamam.
Sakın.
Tamam abla.
Sakın ama sakın. Ha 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 ha. Ameliyat oldu ama kendimi çok kötü hissediyorum. Acaba bir daha böyle bir şey yapmamalıyım. Yapmamalı mıyım? Yoksa yapmalı mıyım? Çocuk içeride yatıyor. Ders çıkararak bir daha hiçbir zaman böyle bir şey yapmayacağım çocuklara. Hep onlar sağlıklı olsunlar. Bir daha hiç böyle bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayalım. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.